Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sorularını yöneltti. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e esnafları ve ülke ekonomisini ilgilendiren bazı sorular yöneltti. Milletvekili Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada esnaflarımız 10 bin lira kira ödüyorsa 2500 lira stopaj vergisi ödüyor. Stopaj vergisini kaldırmayı düşünüyor musunuz? Enflasyon teziyle ülke ne kadar zarara uğratılmıştır? Elinizde bir veri var mı dedi.
Bakanım, esnaflarımızın yanındayız dediniz. Esnaflarımız 10 bin lira kira ödüyorsa 2500 lirada stopaj vergisi ödüyor. Stopaj vergisini kaldırmayı düşünüyor musunuz? Ve ülkemizin faiz sebep enflasyon sonuç gibi saçma bir tezle ne kadar zarara uğratıldığını düşünüyorsunuz? Bu konuda elinizde bir miktar var mıdır? Merkez Bankası'ndan bu süreçte satılan toplam döviz rezervinin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?